Toplanın bakalım yaramazlar. Toplanın da amcanız Kara Ziya size geçen muhtarlık seçimlerinde o sırtlan sürüsüne nasıl haddini bildirdiğimi anlatsın. Şimdi Serengeti Ovası'nın muhtarlığına adaylığımı koydum. Dedim ki bu savana artık adalet görecek, her delik sahibine zimmetlenecek, su birikintileri halka açılacak. Projelerim sağlamdı. Göç saatlerinde gergedanların başı boş rastgele takılmasını önlemek ve aslan caydırma birimi gibi. Fakat o çirkin sesli, beleşçi sırtlan sürüsü de aday olmasın mı? Liderleri o yamuk dişli benekli Fikret çıktı karşıma. Bu savanayı sen mi yöneteceksin lan küçücük boyunla diye bir de kahkaha atmaz mı? Sinirden bıyıklarım titredi. İşte o an anladım. Bu iş konuşmayla çözülmeyecek. Hemen topladım bizim tayfayı. Dedim ki akşam Benekli Fikret'in mahallesindeki termit yuvasının önünde mitingimiz var. Gönlü olan gelsin, olmayan da zaten bizden değildir. Akşam oldu. Bir de ne göreyim, bütün Serengeti orada. Ben çıktım termit yuvasının tepesine. Başladım anlatmaya. Ey ahali, bu Benekli Fikret size ne vaat ediyor? Artık yemek mi? Yahu bunlar leş yerleş. Bunlar gibi sadece aslanların artığını bekleyenlerden bu ovaya muhtar olmaz. Bu laf dokundu tabii, hemen etrafımı sardılar. Vay vay vay, Kara Ziya şov yapıyor dedi. Senin o kısacık bacaklarınla muhtarlık mı olurmuş dedi. O an benim tepem attı. Şöyle bir gerindim, sürmene bıçağı gibi pençelerimi toprağa bir geçirdim. Fikret diye kükredim, yer gök inledi. Ağaçlardaki maymunlar daldan dala, zebralar ovadan ovaya kaçıştı. Aslan bile yuvasından çıkıp birader yavaş ol, ormanı başımıza yıkacaksın diye seslendi. O an bir arbede koptu ki sormayın gitsin. Toz duman birbirine karıştı. Ben Fikret'i bir o yana savuruyorum, bir bu yana. O kaçıyor, ben kovalıyorum. Yancıları araya girecek oldu ama cesaretimi gören diğer hayvanlar bir coştu. Sırtlanlara bir an bile göz açtırmadılar. En sonunda Benekli Fikret canını zor kurtarıp tabana kuvvet kaçtı. Bütün savana alkıştan yıkıldı. O günden sonra da bir daha muhtarlığın lafını bile ağzına almadı. İşte o gün Serengeti Ovası'nın muhtarı ben oldum. Şimdi dağılın bakalım, amcanız gidip şu akbaba komşumuzla iki lafın belini kıracak. Hikayeyi beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.